Selamlar, ben Gamze. Yeni karakterimiz Heizou'yu yakından incelemeye hemen başlıyoruz. Shikanoin Heizou 4 yıldız bir Anemo Catalyst. Düz vuruşları ard arda 5 saldırıdan oluşuyor ve bunlar anemo hasarı veriyorlar. Charge saldırısı bir miktar stamina kullanarak anemo hasarı veren bir tekme atmasını sağlıyor. Burada ilerisi için bilgi olması açısından charge saldırısının ICD'si olmadığını belirtmem gerek. Element yeteneği Heartstopper Strike iki şekilde kullanılıyor. Bas çek olarak kullandığımız zaman ileri doğru anemo hasarı veren bir saldırı oluşturuyor. Basılı tutarak kullandığımız zaman enerjisini topluyor ve çok daha güçlü bir saldırıda bulunuyor. Bu saldırı Declension isimli bir özellik kullanıyor. Element yeteneğini basılı tutarak Heizou yük alıyor. Basmayı bıraktığında ya da süresi dolduğunda saldırısını gerçekleştiriyor. Bu saldırı anemo hasarı veriyor. Yük almamızı sağlayan bu Declension özelliğinden de bahsedelim ve bu özelliğin ismini unutmayalım çünkü karşımıza çıkmaya devam edecek. Bu Declension özelliği yük alarak yapacağımız element yeteneği saldırımızın daha güçlü olmasını sağlayan Conviction özelliğimizi açıyor. Yani ne kadar fazla yükümüz varsa o kadar fazla hasar veriyoruz kısaca. En fazla 4 yük alabiliyor. 4 yükü de topladığımız zaman daha güçlü bir saldırı yapıyoruz ve hasar alanımız da artıyor. Element Burst'ümüz Wind Monster Kick. Düşmanlarına tekme atıyor. Bu tekme düşmanlara vurduğu zaman rüzgardan hafif bir vakum alanı yaratıyor. Bu alana yakındaki nesneler ve düşmanlar çekilebiliyorlar. Bu özellik alan anemo hasarı veriyor. Tekmemiz üzerinde Pyro, Hydro, Cryo ya da Electro elementi olan bir düşmanla etkileşime girdiğinde paslayarak o element üzerinden alan element hasarı veriyor. Tekmemizin bu element saldırı özelliği en fazla 4 düşmanı etkileyebiliyor. Bir düşman birkaç farklı elementten hasar alamıyor. Pasiflerine bakalım. İlk Ascension pasifi, Heizou sahadayken bir swirl etkileşiminde bulunduğu zaman element yeteneğinin Declension özelliği için bir yük kazanıyor. Bu efekt her 0.1 saniyede bir aktif olabiliyor. Burada element yeteneğiyle ilgili bir bilgi vereceğim. Dövüşürken yeterli swirl etkileşimi alıp element yeteneğimizin 4 yükünü de doldurduysak basılı tutmadan sadece bas çek yaparak element yeteneğimizi 4 yük haliyle kullanıyoruz. Oyun size basılı tutturmuyor yani direkt. Dördüncü Ascension pasifi, Heizou'nun element yeteneği bir düşmana isabet ettiği zaman Heizou hariç tüm takım arkadaşlarının Elemental Mastery'sini 10 saniyeliğine 80 arttırıyor. Genel pasifi de takım arkadaşlarının koşarken harcadığı stamina oranını %20 azaltıyor. Bu özellik benzer pasiflerle üst üste binemiyor. Önce genel bir yorum yapalım. Heizou şu an için okey bir karakter. Takımıyla birlikte sizi mutlu edebilecek bir potansiyeli var ve oynanış açısından da oldukça eğlenceli. Sahada durması gereken DPS bir karakter ve support olarak çok işlevi yok. En fazla C6 bir Heizou iseniz nuker olarak bir takıma konulması beklenebilir support olarak. Bu sebepten ötürü de Sucrose ile karşılaştırılıyor. Sıkıntı orada çıkıyor zaten. Sucrose takımına göre hem alanda olabilen hem de çoğu takıma support olarak girebilen bir karakter ve Sucrose oyundaki en iyi 4 yıldızlardan. Çoğu yerde takıma katkısı açısından Kazuha ile karşılaştırılıyor. Oradan anlayın ne kadar değerli bir karakter olduğunu. Hatta Constellation 6 ve Sucrose bazı takımlarda Constellation 01 Kazuha'dan daha iyi iş yapabiliyor.
Bu karşılaştırma gerçekleştiğinde de Heizou geri düşüyor. Ama bunun sebebi Heizou'nun kötü bir karakter olması değil, Sucrose'un çok iyi bir karakter olmasından kaynaklı. Bunun dışında oynanışının eğlenceli olmasının yanında dikkat etmemiz ve bilmemiz gereken birkaç şey var. Öncelikle Heizou, Declension yükleriyle güçlenen bir karakter ve ne kadar çok yük alırsak o kadar iyi. Swirl etkileşimi bize Declension sağladığından olabildiğince Swirl reaksiyonu yapıp yük almalıyız. Charge saldırılarının ICD'si yok demiştim. O sebeple de burst'ümüz, düz vuruşlarımız arasında charge saldırı sıkıştırıp Declension yükü alıp sonra da element yeteneğimizi bas çek kullanarak en güçlü saldırımızı gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde sub DPS karakterlerimizin yeteneklerinden de faydalanarak rotasyonumuzu dönmeye devam ediyoruz. Yani dümdüz oynamaktan öte biraz planlı oynamamız daha iyi verim aldırır bize karakterden. Ama bizi sıkıntıya sokacak kadar da dikkatli oynamamızı da gerektiren özellikle bir karakter değil. Diğer dikkat etmemiz gereken şey ise normal saldırısı ve element yeteneğiyle vurduğu zaman ister istemez düşmanları biraz itekliyor. Element Burst'ünün düşmanları vakumlama özelliği var ama bu özellik aslında çok minik. Constellation ikisiyle biraz daha toparlıyor ama yine de çok fark yaratmıyor. Daha doğrusu düşmanına göre rahatlatıyor bu özelliğin vakumlaması. O sebeple düşmanları gruplayacak bir şekilde ya da düşmanına göre oynanışımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi karaktere ne dizeceğimize bakalım. Sonda unutmamanız açısından da videoyu beğendiyseniz beğene tıklamanızı, kanalımı takip etmek isterseniz de abone ol butonuna tıklamanızı hatırlatmak isterim. Devam ediyorum. Gerçi yine önden bir genel yorum yapacağım ama Heizou'da full EM de gidebilirsiniz takımınıza göre. Normal bir DPS olarak atak üzerinden dizmeniz genel olarak daha faydalı oluyor. Reaksiyonun bol olduğu bir takımda, mesela Electro Charge bir takımda full EM gitmek hasar açısından iyi olabilir. Ama Heizou'nun normal saldırısının alanı yok. Bu sebeple de karşımıza denk gelmiş düşmana bağlı olarak değişiyor bu. Ama tek bir düşmana odaklanarak swirl yaptığından o zaman da EM gitmemizin değeri azalıyor. Genel olarak daha istikrarlı olması açısından crit rate, crit damage ve atak gitmek daha faydalı olabilir. Ama takıma göre, düşmana göre değişebilecek de bir şey dediğim gibi sizin seçiminiz. Ben ikisinin üzerinden kısaca geçeceğim. Heizou 4 Viridescent Venerer'dan her şekilde çok iyi fayda sağlıyor ve bu seti kullanmalı. Hem kendine hem takıma faydası var bu şekilde. Electro Charge bir takımdaysanız ve güzel Viridescent Venerer parçalarınız yoksa 4 Thundering Fury verebilirsiniz. Güzel Viridescent Venerer'ınız varsa Viridescent Venerer kullanmalısınız. Dikkat çekerim. Yine elinizde güzel VV yoksa güzelini çıkarana kadar 2 VV, 2 artı %18 atak seti ya da 2 Wanderer parçalarınızdan en iyisini takabilirsiniz. Stat olarak da full EM gidecekseniz hepsi EM olmalı zaten. Normal bir DPS build'e gidecekseniz de saatiniz atak yüzdesi, kupanız anemo, kafalık, crit rate, crit damage ihtiyacınız hangisi ise. Alt statlarında da crit rate, crit damage istiyoruz ilk olarak ama full EM gidiyorsanız sizin için crit'e gerek yok. İlk EM istiyorsunuz siz. Sonrasında atak yüzdesi, Sonra EM ve Energy Recharge istiyoruz. Enerji yeterliliği çok az Heizou'nun, %30 yer tutturmanız yeterli. Yeteneklerine seviye atlatırken önce element yeteneği. Çünkü çok iyi hasar kaynağımız var burada. Sonra normal saldırısı, sonra burst'ü. Özellikle EM bir build yapacaksanız da Heizou'yu en önce 90-90 yapmalısınız. Çünkü EM karakter seviyesiyle artıyor. Silahlarına geçelim. Skyward Atlas verebilirsiniz. Kagura's Verity de çok iyi Heizou için. Skyward ile eşit diyebiliriz onların performansı açısından. Lost Prayer verebilirsiniz. Bennett varsa takımda Skyward'ı geçer. Memory of Dust verebilirsiniz. Sacrificial Fragments verebilirsiniz. Memory of Dust ile benzer performans gösteriyorlar. Eğer EM gidiyorsanız Skyward Atlas seviyesine geçer EM takımlarında. Widsith çok iyi seçeneği. Refinement 5 ise bu 5 yıldızları solluyor. Solar Pearl verebilirsiniz. Refinement 5 ise o da Skyward Atlas seviyesinde oluyor. Mappa Mare verebilirsiniz. EM bir takımda Memory of Dust seviyesine yaklaşıyor. Bir de Dodoco Tales verebilirsiniz. Çünkü arada charge saldırılarımızı kullandığından bir şekilde bu silahtan da fayda sağlayabilir. Support olarak kullanacağım başka karakterim bufflansın diyorsanız da her Catalyst karakterinin kaderi olan Thrilling Tales'ı eline yapıştırabilirsiniz. Takımlarına geçelim. Heizou, Xingqiu ya da Yelan, Beidou ya da Yae, Fischl, iki su, bir elektro karakteri de alabilirsiniz bu takıma. Elektro karakteri tercihen Fischl. Bir su bir elektro, bir Bennett şeklinde de olur. Heizou, Xingqiu, Xiangling, Bennett yapabilirsiniz. Heizou, Xingqiu, Rosario, Kaeya, Freeze takımı deneyebilirsiniz. Constellation'larına bakalım. Constellation 1'i Heizou sahaya girdikten 5 saniye sonra normal saldırı hızı %15 artıyor. Aynı zamanda bir declension yükü alıyor. Bu özellik her 10 saniyede bir gerçekleşebiliyor. Bu güzel bir Constellation. Heizou sahaya girdiğinde bir yük ile başlıyor. Bu da yük toplamamızı rahatlatıyor. Saldırı hızımızın artması da daha fazla hasar demek. Hayatımızı değiştiren bir hasar artışı olmasa da hayat kalitemizi değiştiriyor bu Constellation. Constellation 2'si Element Burst'ümüzün yarattığı vakum gücü artıyor ve süresi bir saniye uzuyor. Düşmanları uzaklaştıran özellikleri olmasından kaynaklı her ne kadar çok yüksek bir vakum olmasa da yine bizi rahatlatan bir Constellation bu da. Constellation 4'ü tekmesinin yaptığı ilk patlama Heizou'ya 9 element enerjisi sağlıyor. Bunu takip eden patlamalar da Heizou'ya ekstradan 1,5 enerji sağlıyor. Bu şekilde burst ile attığı tekme ona toplamda 13,5 enerji sağlıyor. Heizou enerji sıkıntısı yaşayan bir karakter değil. O sebeple bu Constellation onun için o kadar da önemli değil. Ama Constellation 4 iseniz neredeyse hiç Energy Recharge kasmanıza gerek yok artifactlerinizde. Constellation 6'sı her Declension yükü element yeteneğimizin crit rate'ini %4 arttırıyor. Heizou tüm element yeteneği yüklerine sahip olduğunda element yeteneğimizin crit damage'ı %32 artıyor. Bu çok güzel bir Constellation. Zaten element yeteneği hasarımız çok güzel. Constellation 6 güzel bir DPS artışı sağlıyor. Artifact dizilimimizi de kolaylaştırmış oluyor. Heizou genel olarak böyle bir karakter. Ne istediğinize ve ne beklediğinize göre karakteri sevip sevmeyebilirsiniz.
Bence oynanış tarzı açısından eğlenceli ve takımına göre de güzel çalışabilecek bir karakter olduğundan farklı DPS arayanlar için iyi olabilir diye düşünüyorum. Umarım ki videom sizlere yararlı olmuştur. Heizou'yu siz ne kadar beğendiniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hepinize iyi oyunlar.